Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Merhum Ruhi amcamızı nasıl bilirdiniz?
Ben daha iyi tanıyorum. İyi bilirdik.
Merhum Ruhi amcamızı nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Merhum Ruhi amcamızı nasıl bilirdiniz?
Arada bir takılırdı ama iyiydi ya.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ediyormuşuz. Ediyoruz. Helal olsun.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun. Dağ gibi babam gitti ya.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun, aslan gibi çınar ya.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allah'tan evi falan üstüme yaptım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Hocam.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ben şimdi evi araba üstüme yaptım ya, günah var mı?
İhtina sıratel müstakime sıratel lezine elhamte aleyhim.
Oğlum siz mal mısınız?
Allah'ım
He, siz
Gayrul
yarabbim ya.
insan mısınız?
mağdubi aleyhim.
Babam gitti ya.
Ölmedim ben gerizekalı mal. Sen ne yapıyorsun ya?
Baba.
Bu hocam bu. Bu hoca kılını tipini sıçtı bu hocası. Bu nasıl hoca lan? Zeynep ayıp sana ya. Vallahi ayıp sana ya. Gerçekten yani bunu da mı yaptırdın? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Alo hoca.